Evet arkadaşlar, şimdi yeni kriterleri değerlendirebilmemiz için eski kriterleri de biliyor olmamız lazım. Bazı arkadaşlar şey demiş, hocam sosyal bilimler için de yazar mısınız diye. Arkadaşlar bu kriterler genel olarak konmuş. Sosyal bilimlerde hala hazırda mesela derleme makale kabul ediliyor. Orijinal makaleyle aynı puan alıyor. Bunlar devam ediyor. Bunlarda bir sıkıntı yok. Ama bütün herkesi etkileyen bazı değişiklikler olmuş ve dolayısıyla bu anlatacaklarım, yani doçentlik kriterlerindeki değişiklikler tüm alanları etkiliyor. İşte gelin bunlara tek tek bir göz atalım isterseniz.